Yeni bir videodan hepinize merhabalar.
Merhabalar arkadaşlar. Gökçeada'daki ikinci koy videomuza hoş geldiniz.
Evet, Gökçeada'ya biz iyi ki gelmişiz dedik. O kadar keyifli yerler keşfediyoruz ki ilk Kuzu Limanı'nda kalmıştık. Onun videosunu zaten biliyorsunuz ki izlediniz. Şimdi ikinci durağımız olan Zeytinli Köy'e gittik. Arkasından da nereye gitmiştik canım?
Eşelek plajına gittik. Orada kitesurfleri izledik. Orada kamp yaptık.
Zeytinli Köy'de kahvaltı meşhur olduğu için Kuzu Limanı'ndan sabah erken saatte ayrılıp Zeytinli Köy'e geçtik. Zeytinli Köy'e giderken Gökçeada merkezin içinden geçiyorsun. Tam oradan geçerken sizler için marketleri ve suları çektik. İsterseniz şimdi onun görüntüleri gelsin. Evet arkadaşlar, yol üstünde Gökçeada'ya girdikten sonra sağlı solu sağ tarafta Carrefour'sa var. Sol tarafta petrol ofisinin orada su var. Ve Migros Jet var. Az ilerisinde de Şok Market var. Bizim şu anda suyumuz dolu olduğu için su doldurmadık. Evet, bakın burada da A101 var. Market ihtiyaçlarınızı, karşısında da BİM var.
Kim var?
Market ihtiyaçlarınızı buradan giderebilirsiniz. Biz şu anda su ihtiyacımız olmadığı için su doldurmadık ama dolduracak olursak da mutlaka o yeri size göstereceğiz. Şimdi kahvaltı için gidiyoruz.
Evet, köyün girişi tam içerisine kadar araçla giremiyorsun. Orada otoparka bırakmak zorunda kalıyorsun aracı ve yayan geziyorsun. Köyün içerisi taşlık.
İstersen şeyden de bahsedelim canım. Otopark için ne kadar ücret ödedik?
Evet. Otopark için 30 TL ödedik ama aklınızda olsun, otomobillere 30 TL, minibüslere 60 TL diyordu. Bizimkisi minibüs değil, karavan dedim ve 30 TL ödedim. Aklınızda olsun, siz de 30 TL deyin.
Evet.
Bizden de tüyo almış olun. Biz 30 TL ödedik.
Evet, fazla para ödemeyin.
Fazla para ödemeyin.
<laughs> Evet, Zeytinli bir yazan yerden Gökçeada'ya çıktıktan sonra sağa döndük.
Hemen.
Her tarafta keçi.
Keçi koyu.
<laughs> Ay çok güzel. Gidiyoruz. Çok güzel bir Rum köyüne geldik. Hemen otoparkın girişinde sağ tarafta şarap mahzeni var. Şarap sevenler oradan alışveriş yapabilir.
Ya da tadabilir, deneyimleyebilir.
Evet. Köye o kadar zorluklarla çıktık ki tırmana tırmana taş bir yol. Çıkması gerçekten zor.
Hava da çok sıcak.
Hava da çok sıcak. İlk gittiğimizde hava kapalıydı ama sonradan hava çok fazla ısındı. Çıkmakta gerçekten zorlandık. Çok keyifli bir kahvaltı mekanına gittik. Bu kesinlikle bir işbirliği değil arkadaşlar. Daha öncesinde arkadaşlar, karavancı arkadaşlar bunu deneyimlediği için bize bahsetmişlerdi. Biz de beraber kahvaltıya gitmeye karar verdik. Gittiğimizde iki kişilik kahvaltı istedik ve gelen kahvaltıyı size gösterelim arkadaşlar. Evet, kahvaltı için mekana geldik. Mekanın adı Lifor.
Böyle tam tepede manzarayı görüyor. Şöyle. Evet, bu gördüğünüz kahvaltı 2 kişilik.
Zeytinli Köy, Rum köyündeyiz arkadaşlar. Burası çok güzel. Her yerde böyle dibek kahvesi kokusu, kahvaltı yerleri, dik rampalar var. Kaldırım taşlarını yürüyoruz.
Evet. Yolları bu şekilde arkadaşlar. Rahat ayakkabılarla mutlaka gelin. Büyük bir rampa çıkıyorsunuz. Kahvaltısı güzeldi. Gerçekten fiyatları uygundu.
Evet, biz iki aile işte dondurmalar, ekstra içecekler falan toplam aile başı 445 lira ödedik.
Değil mi? Evet ve döke saça doyduk. Çok fazla doyduk.
Evet, şey yedik, sakızlı muhallebi yedik. Yani
Evet, bu köyün özelliği neydi?
burası Gökçeada'nın meşhur bir Rum köyü. Buranın özelliği mübadele zamanlarında burada zorunlu göç olmamış. Bir Rum yaşantısı da hala devam etmiş. Daha sonra da Kıbrıs Savaşı'ndaki böyle bir gerginliklerden dolayı bazı Rum arkadaşlar, Rum vatandaşlarımız buradan ayrılmışlar. Daha sonra tekrar geri dönenler de var. Bizim kahvaltı yaptığımız yerde bir Rum işletmesiydi. Ama şu an bakıyoruz bayağı bir Rumca konuşanlar var. Buranın yerlileri de var ama Yunanistan'dan ya da diğer adalardan gelenler de var. Öyle anlaşılıyor.
Evet, çok fazla turist var geziye gelen.
Sanki turist ama şey değil, turist değil bunlar. Buranın yerlileri ve daha sonra gelenler de var. Çünkü buranın köyün Rum ilkokulu var, anaokulu varmış, onu öğrendim. Başka bir köyde Rum ortaokul ve lisesi bile varmış. Yani kültürlerini devam ettiriyor buradaki yaşayanlar. Aynı zamanda buranın Rum Patriki Bartolomeos İstanbul'da yaşayan buralı, buranın yerlisi olduğu için buraya da geliyor gidiyormuş. Burada da törenler yapılıyormuş. Buranın eski ismi Aya Teodori'ymiş buranın eski ismi. Kutsal Teodori adasıymış burası. Ya köyün adı. Ama burası daha sonra Zeytinli Köy olarak değişmiş. Türkçe isim almış.
Evet, gezmeye devam edelim.
Gezmeye devam. Tam öyle bir yer değil mi?
Evet, şu anda Rum köyünün tepelerine doğru yürüyoruz.
Evet, eskiden burada köyün yerlileri gelip burada çamaşırlarını yıkarlarmış. Buralar çamaşırhane. Şeyde görmüştüm fotoğraflarını. Burada muhtemelen kaynatıyorlardı.
Su kaynatıyorlardı herhalde.
Değil mi? Baca burası. Evet, baca. Belli günleri olurmuş burada çamaşır yıkama günleri. Burada gelip çamaşırlarını yıkıyorlarmış.
Niye böyle?
Burası çamaşırhaneymiş Elif. Burada çamaşırlarını yıkıyorlarmış eskiden makine olmadığı zaman. Orada kaynatıyorlarmış. Burada sopalarla vuruyorlarmış. Burada çamaşırlarını yıkıyorlarmış.
Şansımızdan gene tam böyle gezmeye başladık. Normalde güneş yoktu.
Evet, rüzgar çok vardı, böyle fırtına gibiydi.
Evet, çok güzel rüzgar esiyordu. Şu anda var ya gene kavruluyor. Elif arkadan böyle çok yoruldum diye geliyor. Gerçekten zorlana zorlana geziyoruz. Sabah erken saatlerde gelirseniz sizin için daha faydalı.
Evet, biz kahvaltıda biraz oyalandık.
Evet, kahvaltı için de mesela tur otobüsleri saat 11-12 gibi geliyor. O yüzden etraf daha kalabalıklaşıyor. Fotoğraf çekmek isteyen, işte video çekmek isteyenler için daha erken saat sizin için daha uygun. Oy, gezi için de.
Evet. Tam köy meydanını geçtik.
Şöyle göstereyim. Ne kadar anlaşılır buradan bilmiyorum ama bildiğin dağa tırmanıyoruz yani.
Dağa tırmanıyoruz.
Bir de yollar böyle taşlık olunca gerçekten çıkması zor oluyor.
Taşlar da düzgün bir taş değil.
Evet.
Ay ben okuyacağım o zaman.
Evet, şimdi köy küçük. Bir tarafından girdik, öteki tarafından çıkıyoruz. Butik oteller var, kahvaltı yapma yerleri var. Hediyelik eşya satan yerler var. Güzel bir tur oldu bizim için.
Evet, <laughs> gel şimdi.
Yemek sonrası spor, tekrar acıktık mı?
Yok, acıkmadık da.
<laughs> Hayır, yediğimizin hepsini yollarda erittik herhalde.
Erittik. Burada bıraktık. Evet, ama güzel yedik ya, değil mi kahvaltıyı?
Çocuklar çok yoruldu.
Vallahi benim karnım boş hakikaten.
<laughs> Ay, burası güzel esiyormuş.
Evet, boğaz gibi.
Ay, çok güzel esiyor. Hep burada duralım.
Hadi inelim aşağı doğru.
Hadi yola devam. Elif kalk.
Hadi gel.
Ya yine yolun şey değişiyor. Zemine.
<laughs> Az kaldı.
Burada Rum İlkokulu var ve Gökçeada'nın en meşhur ve en eski kilisesi de bu köyde bulunuyor. Bartolomeos da burada yaşamış, Rum Patriği ve burada doğmuş.
Evet, burada doğmuş.
Ayrıca belli zamanlarda da bu köye gelip burada ayinler düzenleyip ve burada kalıyormuş kendi köyünde.
Rum köyü olan Zeytinli'yi gezdik. Şimdi buradan ayrılıyoruz. Bakalım yeni rotamız neresi olacak? Haydi bakalım yola devam. Gökçeada'yı karış karış sizler için geziyoruz. Arkadaşlar burada Şehitler Camii var. Onun yan tarafında hemen çeşme var. Gökçeada'nın girişinde, çarşısına gelmeden kalıyor. Buradan bidonlarımıza biraz su doldurduk. Suyumuz vardı ama çocukları duş aldırmak için buradan su doldurduk. Aklınızda bulunsun. Burayı da not edin. Hem şeyde vardı, petrol ofisinin orada, hem de buradaki Şehitler Camii'nin önünde. Gökçeada'dan Zeytinli'ye doğru giderken burada Ikea Migros var. Oradan şimdi meyve alacağız, alışveriş yapacağız. Evet, Aydıncık yazan yerden döndük. Aydıncık, Kefelos'un eski, şimdiki yeni adı.
Ya bir tarafı Aydıncık Koyu, bir tarafı Kefelos.
Biz
Biz de hafta sonu olduğu için farklı bir yere bir konum aldım. Oraya bir bakacağım. Kalabalık olmasın diye.
evet farklı bir konuma bakacağız. Eğer orası hoşumuza giderse orada kalacağız.
Uydudan baktım oraya.
Hoşumuza gitmezse belki Kefelos tarafına geçeceğiz. Şu anda o tarafa doğru gidiyoruz.
Şurasına neresi
Evet. Ama suyu kalmamış adam akıllı.
Eşelek yazan, Eşelek'ten çıktıktan sonra bir yol kavşak var. O kavşaktan dümdüz karşıya zaten bir yol gözüküyor. Biz şimdi buradan aşağı doğru gidiyoruz. Burada rüzgar sörfü yapıyorlarmış. Birazcık gidelim, serinleyelim. Bakın paraşütleri gözüküyor. Evet, burada da karavancılar var.
Ama buradakiler şeymiş, yabancı, Bulgar ya da Yunan gelip buraya.
Çoğu zaten sörf yapmaya geliyordur. Çünkü burası rüzgarlı olduğu için.
Evet bak, Bulgar plaka, Bulgar plaka.
Kumlara batmayalım, dikkat et.
Bulgar, İsveç, Romanya.
İleride çok daha fazla karavan var. Oo, hatta karavan cenneti. Gerçekten çok fazla karavan var burada.
Ama şey demişti arkadaş, burada bir toz bir uçtu mu? Toz, toprak değil mi?
Evet.
Evet, şimdi Eşelek Koyu'na geldik. Birazdan size burayı göstereceğim. Burada çok fazla karavancılar var. Bugünkü menümüzde pilav, tavuk, semizotu salatası ve bol yeşillikli salata var. Şöyle dışarıyı da göstereyim. Bir sürü karavancı var. Şimdi yemek yiyeceğiz. Birazdan denize gireceğiz. Yemekten sonra görüşürüz. Bak. Uuu. Ben de bana diyormuş, hiç görmedim. Şimdi neredeyiz canım?
Eşelek plajındayız. Kitesurf yapılan yerdeyiz. Yağmur harbiden emin dedik gibi yağacak gibi.
Yağıyor.
Bence de hayır. Çünkü karşıda gökkuşağı çıktı.
Evet.
Şu anda bizden başka Türk yok herhalde burada.
Evet ya, hep Bulgar, Romen, Yunan vardı.
En az 100 karavan vardır herhalde.
Pizza.
Evet, burada bir tane çekme karavan geldi. Deflis, büyük bir karavan. Karşı taraf gördüğünüz şu aradaki, nerede parmağım? Şu aradaki yer kum. Oradan sonrası sıkıntı. Adam bütün eşyalarını şuraya indirdi. Kendi aracına ve karavanına güvendi. Herkes böyle gitmez orada demesine rağmen bin bir inatla çekti ve şöyle Hamdi o taraftan daha rahat görülebilir belki.
Bakayım şöyle. Buradan da çok az gözüküyor da. Nerede? Şuraya gitti. Orada battı. Karavancılar da alkışlıyorlar onu. Batırdın diye, aferin diye.
Aynen, sözünü dinlemezsen olacağım.
Yani. Bulunduğumuz yer de kum ama arabalar geçtikçe ezmiş, bir de ıslatmışlar herhalde.
<laughs> Gökkuşağını göstersene.
Telefonda net belli olur mu? Olur. Dur.
Bulutlar çekilseydi. Tek bulutun üstü tam gözükmüyor.
Şöyle. Evet. Böyle bir yer. Burada hep yabancılar var. Romen, Bulgar ve Yunanlıların kitesurf yapmaya gelenler var. Neredeyse Türk yok.
Bizden başka Türk yok zaten.
Evet. Bir tane varmış yanımızda. Onlar da yabancı zannettik. Onlar da meğersem Türkmüş.
Evet, alan o kadar geniş ki futbol maçı yapılır şu anda. Gördüğünüz gibi bir köşeden bir köşeye top oynuyorlar. Güzel spor yapmış oluyorlar hem de eğleniyorlar. <laughs> Kendilerine Türk arkadaş bulamadı. Birkaç yabancı çocukla Eymen tanışmaya gitti. Onlar arkadaş olmak istemedi. O yüzden Eymen babasına kaldı. Şu anda gökyüzünün güzelliğine bakar mısınız? Şöyle geniş açıyla göstereyim. Çok güzel.
Evet, çok güzeldi değil mi? At.
Ha gayret. Hamdi yardımcı oluyor. Kara şeyi itekliyorlar. Ay düşüyordum. Bir ileri yaptılar, bir geri yaptılar. Çalıştırmaya çalışıyorlar herhalde şu anda. Hamdi arkadaş oldu bile oradakilerle. Şöyle yakınlaştırsam. Dışarıda hava ne öyle?
Ya ben <laughs> üşüdük resmen. Öyle bir esinti var ki kuzeyden.
Evet.
Yani çayımızı dışarıda içemedik. Mecbur içeri girdik. Çayımızı içeride içiyoruz.
<laughs> Gerçekten üşüdük.
Vallahi.
Çocuklar da yapacak bir şey bulamayınca şu anda ders çalışıyorlar. Birazdan onları da yatıracağız.
Ben abiye yardım ediyorum.
Senin şu anda yüzün karanlık çıkıyor. Işık. Şu ışığı yak bakayım.
Daha mı iyi?
Evet, şimdi daha iyi. Gerçekten dışarısı çok soğuk. Buraya gelenler genellikle yabancı insanlar.
Evet ya.
Hep özellikle Ağustos zamanı çok dolu oluyormuş burası.
Evet. Eşelek plajındayız. Burada Bulgarlar, Romanlar, Yunanlardan da gelenler var. Hep karavanlarla kitesurf yapıyorlar. Rüzgar sörfü.
Gündüz biraz izledik. Bayağı kalabalık yani. Sahil boydan boya karavan. Yaklaşık 100-150 tane karavan vardır.
Evet, hepsi de yabancı. Bir tek Türk biz varız <laughs> herhalde.
Biz varız. Bunda da biraz sakin olur falan diye gelmiştik. Yani karavanlar çok ama alan geniş. Ama denize pek girilmiyor. Çok dalgalı. Bir de bu sörf yaparken de çok tehlikeli değil mi? Nasıl hızlı gidiyorlar?
Evet, çok hızlı gidiyorlar. Bir de rüzgarın etkisiyle de zaten yosunlar hep kıyıya vurmuş.
Yazıyor zaten ama.
Girdiğin zaman kahverengi bir adam olarak geri çıkıyorsun.
Evet.
Hele denizde şöyle bir şey var. Ben akşam 7 gibi gittim. Ayaklarımı ellerimi yıkamaya denize. Denize bir gittim. Yosunlar öyle bir balçık gibi olmuş ki battı, iki terliğimde bir battı.
<laughs>
Evet.
Almak için 2 saat uğraştım.
Evet, denize girmek için değil ama sadece kamp yapıp dinlenmek için gelinecek bir rota.
Evet. Bir de akşam rahat uyumak için serin serin.
Evet, çok serin, çok soğuk.
Çok esiyor ya.
Gerçekten evet. Biz bayağı bu gece beşik gibi sallanırız belki de bu rüzgarda.
Camları kapatırız kesin.
Kesinlikle çok soğuk olacak gibi.
Evet ama serin serin yatarız, boş ver. Biraz sonra çocukları yatırız.
Evet, bakalım sabahı nasıl olacak. Biz çayımızı içelim şimdi.
Hadi herkese iyi geceler.
Hadi iyi geceler, sabah görüşürüz.
İyi geceler.
Evet arkadaşlar, biz şimdi bir gece Eşelek Koyu Aydıncık plajında kaldık. Burada fazlasıyla karavan var. Yabancılar genellikle buraya kitesurf yapmaya geldikleri için
Hep yabancı karavan var.
hep yabancı karavancı var.
Denize girilmiyor.
Denize girilmiyor maalesef. Çünkü kitesurf yaptıkları için bizim açımızdan tehlikeli olabiliyor ve denizin giriş kısmında çok fazla yosun var. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Burada başka bir yerde konaklamaya izin vermedikleri zaman gelip burada konaklayıp tekrar gezmek istediğiniz yere gidip gezebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın şöyle.
Hep yabancı.
Hep yabancı karavancılar. Burada herhangi bir sıkıntı yaratmıyorlar konaklamayı. O yüzden Gökçeada'da herhangi bir yerde jandarma ya da zabıta herhangi bir şey diyecek olursa buradaki rota aklınızda bulunsun. Dediğimiz gibi sadece burada denize giremezsiniz. Günlük rahat, güvenli bir şekilde konaklamak için isterseniz buraya gelip burada konaklayabilirsiniz. Tabii bazı yerler kum. O yüzden karavanınızı koyacağınız zaman dikkatli olun. Çünkü aracınız kuma batabilir. Şöyle göstereyim. Bakın şu anda birisi uçuşa geçecek. Paraşütünü kaldırıyor.
Gerçekten yapması zor ama keyifli gözüküyor. Hiç Türk plaka karavan göremedim. O yüzden çocukların da canı sıkıldı. Birkaç arkadaş edinmek için Eymen gitti konuştu ama çocuklar arkadaş olmak istemedi. Öyle olunca şimdi biz buradan nereye geçiyoruz canım?
Kefalos plajına bakmayı düşünüyorum. Şimdi oraya gideceğim. Yakın zaten buradan şu ana yolda çıkacağız. Tekrar sola döneceğiz. Yakın bir mesafede oraya bakacağım.
O zaman oraya gidip bakalım, herhangi bir sıkıntı yaşayacak olursak tekrar buraya geri döneriz.
Ya da ilerlerde Laskoy falan var. Uğurlu plajı, Laskoy.
Ya gezilecek çok fazla yer var. Zaten biz buraya uzun bir zaman ayırdık. Öyle olunca keyifli keyifli yavaş yavaş geziyoruz.
Evet. Her yerini görelim diye. Bir de biz bir yere gittiğimiz zaman her yerini gezip orada da en az bir gün zaman geçirmeyi seviyoruz. Gecesini, gündüzünü değil mi?
Evet, çünkü biz bilgi verirken de ona göre bilgi veriyoruz. Yaşayalım, deneyelim diyeyim ki size gerçek bilgiler sunabilelim. Şimdi Kefalos Koyu'na gidiyoruz. Orada görüşürüz. Evet, şu anda Kefalos Koyu'ndayız. Denizin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Deniz ilk başta girerken biraz soğuk geliyor. Ama daha sonra suyun sıcaklığına, soğukluğuna alışıyorsun. Eymen şu anda balıkların peşinde, çok fazla çipura, levrek ve kefal varmış. Biz de şimdi denize girdik. Birazcık güneşleneceğiz.